Herkese merhaba, merhaba candaşlarım. Bugün sizinle beraber olmak istediğim kısa bir video ile bugün ThetaHealing'den biraz bahsetmek istiyorum. Bilenler biliyor ama bilmeyen arkadaşlarım için soranlar, merak edenler, nasıl bir tekniktir, ne farkı var diğer tekniklerden diyenler için bu videoda bazı bilgileri kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. ThetaHealing odaklanılmış dua ile yapılan meditasyonel bir çalışmadır. Zihnimizi teta frekansına indirgeyerek, yani uyku uyanıklık arasında, kesinlikle bir hipnoz değil, uyku uyanıklık arasında tatlı, mayhoş bir hale getirerek bu bilinçaltımızda yer alan bazı kökleşmiş, bizim yolumuza engel olan, bizi bloke eden, hayatta ilerlememize engel olan bilinçaltı kök inançlarımızı değiştirmeye yönelik bir çalışmadır. Öncelikle çok keyifli, gerçekten çok kısa sürede etkilerini gördüğümüz bir çalışma. Hem fiziksel olarak, hem duygusal olarak, hem de ruhsal olarak gerçekten e, insanın ilerlemesini, farkındalığını arttıran bir teknik. Bu nedenle ben ThetaHealing'i inanılmaz seviyorum. E, şöyle bahsedebilirim. ThetaHealing diğer çalışmalardan farklı olarak içinde bir takım farklı sistemler de taşıyor. Mesela his yüklemeleri dediğimiz daha önce e, deneyimlememiş olduğumuz, ruhumuzun tanımadığı bazı hisleri yükleme yaparak, inanç temizliği yaptıktan sonra bunlarla destekleyerek his yüklemeleriyle e, bilinçaltımıza aslında bir çeşit zihnimize diyeyim ya da e, bir şeyleri öğretiyoruz. Neyi öğretiyoruz? Örneğin sevgi hissini ya da neşeli olmak hissini ya da mutluluk hissini. Biz kendimizi mutluyuz zannediyoruz ama belki de hayatımız boyunca hiç mutlu olmadık. Gerçek anlamda bunu deneyimlemedik. Bu geçmişten gelen bir takım deneyimler de olabiliyor. Ailemizden kalıtsal, yani mutlu bir ailede büyümeyen bir çocuğun da mutluluğu bilmiyor olması aslında çok normal. Ee, biz ne yapıyoruz? Çalışmalarımızda, seanslarımızda kişinin bir takım sorularla bilinçaltına ilerleyerek ilk defa nerede bu mutsuzluğu öğrendi? İlk defa neşesini nerede kaybetti? İlk defa sevgiyi nerede bilemedi? Bunları bilinçaltı kök kayıtlarından temizliyoruz ve üzerine de his yüklemeleri yaparak zihnimizin bu hisleri tanıması ve artık hayatında bunları bilerek yaşamasını sağlıyoruz. Bunun dışında e, örneğin kırılmış ruh egzersizi dediğimiz farklı bir çalışma var içerisinde ki bunu da çok severim. Örneğin bir takım travmatik olaylardan sonra özellikle aldatma gibi ya da bir takım trafik kazası gibi, Allah göstermesin, çok travmatik olaylardan sonra ruhumuz bir takım şeyleri bırakma noktasına gelebiliyor. Yani hani deriz ya, yaşam sevinci gitmiş, gözlerinin feri gitmiş.
Dolayısıyla burada kırılmış ruh egzersizi çalışması yaparak orada kişinin tekrardan o yaşam sevincini, kaybettiği şey neyse bunu hatırlamasını sağlıyoruz. Ya da anne karnı çalışması dediğimiz anne karnı şifası muazzam bir çalışma. Gerçekten de şu anda bilinçli zihnimizle hatırlamadığımız pek çok konuyu anne karnındaki halimize, o döneme giderek enerjisel olarak yapıyoruz bu çalışmaları tabii ki. Yani kuantum alanda yapıyoruz, bilimden de faydalanarak. Dolayısıyla bu nedenle e, o döneme giderek zihnimizle hatırladığımız bir takım olumsuz olayları, anne karnında olsak bile hatırladığımız bir takım olumsuz olayları bulup temizleyip ThetaHealing tekniğiyle şifalandırıyoruz. Başka bir zamanda bu his yüklemeleri, inanç temizliği ya da e, anne karnı şifasını daha detaylı olarak anlatırım. Burada videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum ama gerçekten çok muazzam bir teknik. E, ağrılar ya da duygusal olarak yaşadığımız hüzün, kırıklık, pek çok olayı, pek çok olayı, para blokajlarımızı, nerede ilk bunları deneyimledik, atalardan mı kaldı, kendi deneyimimiz mi? Bütün bunları bilinç altında şu an hatırlamadığınız pek çok şeyi bilinçaltınız inanın teta halindeyken hatırlıyor, açığa çıkarıyor ve bunları dönüştürerek yerine olması gereken olumlu duyguları yerleştiriyoruz ve kısa sürede etkilerini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bunun gibi pek çok kısa video serisi yapmaya niyet ediyorum. Umarım bundan sonrasında bir aksaklık olmadan her şey yolunda olarak bu videolardan size kısa kısa bilgilendirmeler yapacağım. Benimle birlikte olduğunuz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen Instagram kanalımda hesabımı takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımda da abone olmayı ve yorum yapmayı, merak ettiğiniz soruları sormayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu sevdiklerinizle paylaşarak enerjinin çoğalmasına ve bilginin de yayılmasına katkıda bulunursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.